Telaş yoksa annen mi kızıyor?
Ayhan abi.
Efendim.
Nasılsın abi?
İyiyiz. Sercan'la Fortnite'dayız.
Belli abi, biz de duyuyoruz.
Ya aynen öyle ya.
Da sen çok space'e basıyorsun ama. Onu bir şey yaparsan abi.
Dur. Onu niye demediniz?
Yo, dedik abi işte.
Abi invanteri kapat abi.
Bir inventarı kapatsana abi, inventarı.
Bir mikrofona vursana Ayhan abi.
Eyvallah.
Ayhan abi. Amına koyayım.
Allah!
Diyor kapalı değil.
Birim var.
Çok pis oldum, inanılmaz kötü, elim kaydı.
Abi bana en büyük boydan.
Tamam tamam.
Boydan.
Dün niye Ali Boy mısır istedin? <laughs> Evet, ne oldu biliyor musun?
Ne oldu lan?
Yanımızda Ali falan var ya böyle, Kemal, ben, Ali, Eray var, tamam mı?
He,
Ee, biz mısır alıyoruz. Şimdi geldik o mısırcının önüne. Ee, ben bir kova mısır aldım. Kemal bir kova mısır aldı. Bir de orta boy mısır var ya, orta boy.
Evet.
Ee, mısırcı da tanıdıktı, izleyici çıktı. Kemal şey, Kemal'le ben şey dedik. İki tane de Ali boy mısır.
Gülmeyeceğim. Gülemem. <laughs>
Nasıl espri?
Ayıp.
Ayıp, ya bence
Ayıp, olmuş.
gülemedim.
böyle şeyler yapmamanız lazım.
Pek gülemedim. Katılıyorum.
Çünkü bunlar artık çok şey şakalar yani.
Tamam, o zaman peki şu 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 şu.
Jirox.
Ya o kadar Cem Yılmaz'a gittim. Yaptığım şakalara bak ya.
Siz niye hala esprilerine gülmüyorsunuz Niye hala esprilerine- Heh gülüyorlar, tamam, devam devam.
Harbiden ya. Çok doğru söyledin İsmail.
Hatta kabul yaparsan.
Tamam tamam gülüyorlar gülüyorlar. Dondurma iki nokta üstte beni lütfen burada alın. <laughs> Pek gülemiyorum.
Cehennemin bir çoğunluğu yüzde yetmişini kadınlar dolduracak. Allah şerlerinden muhafaza
Hocam o zaman ben inşallah oraya giderim ya.
Hayır.
Gözlerini kapat.
I am, I am healing.
I am healing.
Heaven'da var hala.
Spike yerinde. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ama annenizi yerim takım var.
Ya bu yeter artık, bir yeme artık be.
ya?
O zaman bak şöyle bir hareketle.
Annem.
Bakarım. Direkt böyle a**ının ortasına bakarım.
Akıt içi- akıt içimize zamanı.
Memelerine bakarım böyle. Ne kadar büyük memeleri var derim. Anasını s**eyim derim.
Güzel
Dur bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Buldum buldum bir şey diyeceğim.
Güzel
Bunu şimdi kullanmayayım. Yayında bir sıkıntı olursa herhangi bir linç anında bunu çalıştırıyorum. Hemen geriye alıyoruz, olmamış gibi davranıyoruz. Tamam mı o anı? Artık bu. Bunun olayı bu.
Bir gün Berkcan demiş ki Avustralya kıta.
Kaka var, iki tane, üç tane insan var.
Bu şey değil mi? Pico Park. Ya çok iyi. Bak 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 diye söylüyorum. Bak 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 bak.
Oha, bayağı konuşuyorum.
Bone miydi o?
Ben ben.
Emniyet Genel
T R genci araba beğenmiyor. O sırada arabam.
Gül gül öldük.
Beni yanlış anladın. Üzerime çok geldi. Bu yarın bana.
Blackpink grubunu o kadar çok sahiplenmişler ki sadece kendilerine ait.
Ya vallahi cahilliğime verin. Ne ya bu?
Hata.
Bugün bana, yarın sana.
Özür dilerim.
Her yerden silmişsin, biri buradan engelle.
Sıçtık. Hayır.
Hata.
Biliyordum.
Hata.
Bilmiyormuş gibi yaptım. Lanet olası. Bilmiyormuş gibi yaptım. Aa!
Girme.
Sen ne yapıyorsun ya?
Selena.
Evet.
Oynuyor lan çakal, bilmiyor musun?
Sen ne yapıyorsun ya?
Hüseyin demez. Topluluğa. Hüseyin demez topluluğa mı ne dedi ya bu ne?
Pembe olan her şeyin tadı güzeldir mi? Kahve, bardak kahve.
Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Bir daha basın, baş, başı alsana.
Gülmeyin. Gülmeyin.
Başı alır mısın?
Dur bir dakika, gülmeyin.
Hüseyin demez. Topluluğa. Hüseyin demez topluluğa mı ne dedi ya bu ne?
Pembe olan her şeyin tadı güzeldir mi?
Gülmeyin, gülmeyin.
Bunların draması bitti mi?
Bak s**kerim, bunu bana niye koydunuz?
Dünkü V S ne oldu lan? Kim aldı V S'yi? Oğlum ben de
Spoiler vermeyin. Hype aldı.
Yayını bir anda introya çeviririm. Neye uğradığınızı şaşırırsınız bak ha.
<laughs> Ne oldu?
Ha. Instagram'ı takip edin lan. <laughs> Berabere mi? Bir daha LoL'ü çağrılar aldı. Valorant'ı ee, Vıtıcın ekibi mi aldı? Vıtıcın Hypes.
Ha ha.
Evet.
Belliydi ama kanka. Shizo yüzünden kaybettiler LoL'ü.
Kapattım ay.
Peki ezici bir üstünlük mü vardı LoL'de? Shizo yüzünden miydi yoksa Shizo'nun bir olayı yoktu, takım olarak mı iyiydiler?
Abi kurguymuş zaten. Öyle diyorlar.
Takım olarak mı iyiydiler çağrılar? Ezici bir... Oo. Oo, okey. Jungle Diff mi?
Berke, birbirimizi düşürmeyelim eğer kırılırsa altımız.
Abi abi.
Lan! Lan!
Tabi abi düşürmüyorum abi diyor bir de.
Ah be.
O yavaş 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 yavaş.
Ah be.
Kar mı yağıyor? Siz benim götümü mü görmek istiyorsunuz?
Kanka kar yağmaya başladı.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
otuz bire başladım Of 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 of.
Bir şey söyleyeceğim. Şaka bir kenara. Oğlum lavukta nasıl bir gö...
Üçüncü nüktümüz bunun üçüncü kutlu olsun.
Görüş
Sağımdan güzel bir ok.
Oldu oldu.
İyiydi kanka.
Çok oku.
Kaktüse bir isim gerek. Bunun ismi Ucube olsun.
Kısa süreli kar yağışı beklendiğini açıklamışlar.
Bu çocuğu bırak.
Şöyle daha kar yağmıyor bro. Siz bekleyin bir yarım saat geçsin sonra belki yağabilir.
Ya otuz beş yaşındasın, bir ayağın çukurda ya. Aldığı şeye bak ya.
Oğlum ne oğlum ne var ne var çok güzel oğlum bu.
Yarısını aşmış bitirmiş ya.
Bak bak nasıl dans ediyor bak bak.
Ay kırmızı gelsin lan, pembe olur.
Bence beğenmedi.
Bence de. Bir yüzü ekşidi.
Tadını çok beğendim.
E, e, zort.
Ya sen ne yapıyorsun ya sen bizim SWAT ekibi temsili amına koyayım al. Al al bizim Ready or Not'taki SWAT ekibi al bu.
Kardeşine vururken hiç utanmadın mı lan?
Ah lan!
Şuradan bir pik atın da bana ölüm.
Kanka şey Huka beş, Huka beş, dört
Huka ne demek? Neresi?
Nargile küpe.
Burası.
O neydi lan?
Girme içeri girme içeri girme. Girme dedim ya ben sana. Demesen bak geri dönsen bizim çocukların yanında yaşıyorsun bak şu an. Yalvarırım ağzını al.
Elbow'da biri.
Aa gelsenize.
Oh, very very thanks.
Welcome dude.
Hello, welcome, welcome.
B boş, B boş.
Ama Ferit abi duymadı mı orada? Duymadı mı Ferit abi orada?
Beni...
O değil de ortaokulda altıncı sınıfta İngilizce öğretmenimiz çok güzeldi.
İsmail siker belanı ha.
Çok severdim. Matematik hocamız benden hoşlanıyordu.
Sürüyorum böyle pıt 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 sürüyorum buralara.
Bak.
Peçeteyi önce am ananın amına.
Ben de özledim. Vallahi sizin için geldim. Yayın dışında kamera önünde durmaktan korkuyorum.
Biz buradayız.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Bana ki.
Kanka ya oynayacağım ben.
Lan altı ile kaç?
Ben valla para için geldim. Onu açık söyleyeyim, sonra yanlış anlaşılma olmasın. Pa az üç beş para kazanırım diye yani. Öyle şey olmaz. Yanlış anlaşılma <laughs> olmasın. Hani böyle aramızda bir dürüst bir ilişki olsun, anladın mı? Onu istiyorum.
Yapınca doksan yapıyor.
Hani en azından bir
yapmıyor.
Heal lazım bana.
Yani.
Okum gitti kanka.
Ben oynamak istiyorum.
Ne anlayacak ki ya? Gel hocam vurayım bir tane adam.
Ana
Oha.
Ya. Allah ben çıkarsam piçim.
Oha.
Ya Şizo boş trolleme kanka.
Ya Şizo, Şizo. O, o Şizo.
Lan behind.
Ne oluyor lan? He?
Şizo.
Şizofrenden diyen. Ya bu adam yayınımızı açıyor, yayınlarını açıyor. Bizim kalbimizi mutlulukla, neşeyle.
Kanka, ne olur ya.
Sami kanka.
Kaldırma kanka şunun götünü ya.
Ama üzülüyor oğlum.
Bro, Bro.
Dün gece beni aradı. Sami dün gece beni aradı.
ne Yapıyor oğlum bu bir yandan?
Sesi ağlamaklı geliyordu. Sesi ağlamaklı geliyordu.
Bak.
Şöyle yaptı bak. Önce bir iç çekti şöyle. Şey dedi Jrox. Kanka dedi beni Ferit abiyle aynı şeye koymuşlar. Ben nasıl kazanacağım dedi kanka bu yılın F P S yayıncısını.
Bak bak bak.
Ben diyorum, bu orospu benim arkamdan konuşuyor bak.
Bir kes bak. Bak. Tamam tamam attım tüyü vurdum tak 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 tak. Siktir, siktir.
Bir rakibi katletti.
Alacaklar yemek yiyor diye ya. Ya Mustafa mal mısın ya?
Tamam tamam.
Ya salak mısın? Ya aptal mısın?
Mustafa vallahi.
Elim batık yapma.
Ben veriyorum vallahi veriyorum.
Bırak.
Sen burada yavaş yavaş yersin.
O ne ya?
Oğlum klasik o klasiğim olsun ya.
En iyi short var.
Sıkma artık, sıkasım geliyor sıkma. <laughs> Hastalık yemin ederim. Ya siktir git heal atsana bro.
Ah
Aga be ağla, aga be ağla, aga be.
Hop şurada hop Hop.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi anasını siktim onun şimdi. Çekil.
Hey! Oy yok etti, yok etti, yok etti. Aynen öyle, aynen öyle. Tak!
Ben dartladım ya.
Heh. Allah aşkına şunu kırın.
Helal.
Aga be ağla, aga be ağla, aga be.
Aga be ağla.
Ödül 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 Ali ödül. Ali bakma lan. Ali bakma lan.
Ne oluyor ya?
Bir sen mi aşık ol?
Yarrak mı kafası?
Dost bırakın kanasında
kanasın.
It's Britney, bitch.
Eray daha iyiydi.
Amigo, fa fa de my try like kilo.
Sercan?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İzliyorum.
Dikenler süzer herkesin merkez kesiyor birisini geçmişin.
Ben vallahi bir şey izlemiyorum. Gel.
Durdurma, ben izliyorum.
Ya bunu niye durduruyorsun sen? Biz izliyoruz ya.
Ya ben seni, ya ben seni yerim, ben seni
Ya bu da Erik'te oynuyor ya.
Ya ben seni yerim ya. Bak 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 gel gel suratını göster, suratını suratını göster, suratını göster kız gel kız. Gel gel ver patileri.
Kız.
Ver patileri, çık çık yukarı çık yukarı çık patileri yukarı patileri çık yukarı çık. Kapıyı kapat.
Kanka şunu izleyebilir miyiz ya?
Ferit kapıyı kapat.
Şunu şunu izleyebilir miyiz?
Jrokez senden bir şey rica edeceğim yanlış anlamazsan.
Efendim Sercan'cım buyur.
Ee, az önce bir tane şunu, turuncu saçlı bir hanımefendi geçti.
Şunu bir izleyebilir evet. miyiz kanka?
Turuncu saçlı hanımefendi kim ya?
hızlı geçti. Biraz geri gel.
Rivi mi diyorsun?
Biraz geri gelsene.
Ne bir daha bir daha ayağını bir daha söyle.
Yok bir şey demedim ben ya.
Tabii tabii bilirsin, hepsini bilirsin.
ya Bak yok geçen
Aynen hepsini bilirsin. Ama mesela Envanter demeyi bilmezsin.
yok.
Inventar dersin mesela.
Inventar.
Inventar dersin yani. Tabii.
Oğlum ben o bak ben o kıza elimin tersiyle iterim. Yani.
Aynen aynen kesin elinin tersiyle itersin.
aynen, aynen.